Merhaba, Münevver EZELSOY ben. Yayladağ ilçesi Turfanda Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Zehirsiz ürünleri biz tercih ediyoruz. İşte zeytinimiz, narımız, incirlerimiz, onunla birlikte de tıbbi aromatik bitkilerimiz de var. Ada çayımız, limon melisa, safranımız da var. Ben 2010'dan bu yana hiçbir şekilde ürettiğim ürünlere zehir koymadım, koymayacağım da. Bazen diyorlar ki işte vitamindi, işte gübreydi, güçlendirecek. Bizim amacımız zehirsiz bir dünya, sağlıklı bir toplum için bizim bütün verdiğimiz mücadele. Benim ürettiğim ürünleri, yani ürettiğim ürünler sayesinde istihdamı da sağlıyorum. Kadınlarımıza böyle hani kimi anneler çocukları için, kimi öğrenciler kendi harçlığını kazanabilecek duruma geldiler. Bu ayrıyeten beni çok mutlu ediyor. Ondan sonra işte benim ürettiğim ürünler bütün köyümü kalkındıracak durumda olmadığını bildikten sonra başka farklı girişimlerde bulundum. Girişimcilik çok riskli bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. Girişimci olan bunu anlar. Ben farklı farklı girişimlerde bulunup bayağı kadınlara destek ve umut olmaya başardım diyebilirim çok şükür. Hani mesela 2010'dan 2014'e kadar tek başıma savaştım. Şunu anladım, tek başıma bir yere varamam. Bir hafta boyunca hiç uyku gözüme girmedi. Tıbbi aromatik bitkileri önemsediğim için ilçe tarıma gittim. İşte kurs görmek istediğimi, almak istediğimi söyledim. Benim aracım yok. İlçeye her gün gidip gelmek beni çok zorlardı. Dedim ki hani bir kursu biz köyde alalım. 5 ayımı aldı. Tıbbi aromatik bitki kursunu köyüme getirdim. 25 kadına benimle beraber eğitim sağlatabildik. Proje nedir bilmezken projelendirebildim. İşkurla bağlantılı projeyi sağlattıktan sonra, ama benim şartım şu oldu. Bu kursa gelecek olan kişi para için gelmesinler. Eğitim, bilgi için gelsinler istiyordum ve hocadan rica ettim. Kimseye beyan etmeyin dedim. Son 2 güne kalsın ya da son haftaya kalsın. Sağ olsun beni anladı. Ve son 3 günde bitimine 3 gün kala dedik arkadaşlar bu kursun sonunda size istihdam sağlanacak devlet tarafından.
Ondan sonra işte herkes çok mutlu oldu. O böyle insanların yüzündeki gülümsemeyi gördüğün zaman ayrı bir mutlu oluyorsun. Hatta biz kursa başlamadan önce çok kalabalık olduk. Yani hani biliyorsunuz işte burada erkek egemen bulunduğumuz bir toplumda kadın baş kaldırmak, yol almak çok zor. Pes etmemek aslında en doğrusu olduğunu <laughs> biliyorum. İkinci yılda da 5 kadını ayrı yani 5 kadını eleyip seçtiğim kadınlardan 25 kadına daha istiridye ve kültür mantarı için proje için başvuru yaptım ve çok şükür hani burada ilçe tarım müdürü olsun, işte ziraat mühendislerimiz olsun bana rehberlik yaptılar. Çünkü ben dilekçe nasıl yazılır bilmezken bunu başarmak benim için ayrı bir gurur sağladı açıkçası. Ve biliyorsunuz pandemi geldi, çattı. Herkese çok güzel bir tokat salladı. Herkes yanıma gelip işte ablacığım geçinemiyoruz, paramız yok, ne yapacağız? Tabii ben üretiyorum, yani ben bütün köyü kalkındıramam tek başıma. Eşime dedim ki ben ilçeye gidiyorum, mutlaka bir şeyler yapmamız lazım. Gittim ve oradaki ziraat mühendislerin ekmiş olduğu çilekleri aldık. Biz çileği bilmezken sordular, biliyor musunuz? Bilmiyorum ama öğreniriz dedim. Hiç kimse her şeyi bilmez ama öğrenmeye açık olan herkes öğrenebilir. Biz çileği ekmeye başlarken budamasını, ekmesini, budamasını, toplamasını ve Hatay'da ilk defa biz çilek fide üretimine de geçtik. O zaman görmeniz lazım, birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde herkes oldu. Herkes ev hapsi yaşarken biz sahada çalışıyoruz. Ondan sonra işte ne yazık ki 6 Şubat'ta deprem yaşadık hepimiz. O bizi yıktı çünkü anlatılmaz yaşanır bazı şeyler. 2-3 ay sağlıklı düşünemedik, ne yapacağımızı bilemedik ama şu bir gerçek, kalkıp ayak üstünde durmamız gerektiğini biliyoruz. Arkadaşlarımıza söylüyoruz işte nasıl olur, çıkalım, gidelim, çalışalım. Ben mesela psikolojikmen çöktüğümü hissettim. Çünkü çocuklarım 2 metre benden uzaklaştığı zaman bütün gücümle bağırıyordum, çağırıyordum çocuklarımı. O yüzden biraz zaman istedim işverenlerden. Ve 18 Nisan'da çilek toplamaya başladık. Tabii ilk başta az bir grupla çıktık. Yavaş yavaş 4-5 servis olduk. Şimdi bazen ben şunu istiyorum herkesten aslında, yeni girişimciler olması için ben elimden gelen her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Belki yetersiz kalmışım, bilmiyorum. Eğer hayat kendisi bir riskse, risk alınmadan başarı sağlanmaz.
Biz burada Karel kızımla tanıştığım zaman benim umudum bitmişti aslında. Çünkü hani benim ürettiğim ürünlerin piyasada hak ettiği değeri bulmuyordu. Ben burada Hatay'da ilk kurulan kadın kooperatifin kurucu ortağıydım. Biz ilk kurulduğumuzda dernektik. 2014'te kooperatif olduk. Kooperatif anlayışı çok eksik bence, bilmiyorum. Hani 11 yılımı verdim. Burada bu kadar emek edip ben 15 tane üyeyi resmi bir şekilde kooperatife aldım. Aile şirketimi de kurdum. Kızım üniversiteyi bitirdi, gel buraya dedim. Benim işimin devam etmesi lazım. 20 yıl emek çöpe gitmesini istemediğim için aile şirketi kurduk. Aynı sistemle kooperatifin yürüttüğü işi, zaten istihdamı geniş alana yayılması için her şeyi yapıyorum. Kadınların elinde tutmaya birazcık rehberlik yapmışsam ne mutlu bana. Her şeyi ben yapıyorum zaten. Allah bana yardım ediyor açıkçası. Ve eksiklerimi işte gönüllü arkadaşlarımdan, bu işi bilen kişilerden destek alıyorum. Hem üretimi, hem işlemeyi, hem paketlemeyi, hem de pazarlamayı. Tabii ki de başarılı birkaç danışmana ihtiyacım var bu arada. Bunu yaparsak aynı yol üzerinde devam edeceğiz. Hani benim amacım mesela safran üretiyorum. Safranı 20 kişi daha eksin. Mesela adaçayı üretiyorum. Adaçayını da 10 kişi daha eksin. Birlikten kuvvet doğar. Ama ne yazık ki insanlarımız şuna alıştılar. Ben gideceğim, çalışacağım, paramı kazanacağım risk almadan. Ve bu beni zor duruma düşürüyor. Hani ben şunu istedim, mesela Hüseyin Hocam vardı, ben hayran kaldım. Güçlü bir üretici, aynı zamanda akademik hayatı da var Hüseyin Hocam'ın. 2200 dönüm üretmek nedir yani? Bu olağanüstü bir şey. Hani biz burada bu kadar üretime ihtiyacımız yok diye düşünüyoruz. Hani 100-150 dekar üzerinde biz ürünleri çeşitlendirirsek mesela safranımız, adaçayımız, limon melisamız, fesleğenimiz ve biz burada işte şunu önemsiyoruz. Hani zehirsiz olduğu zaman katma değeri yüksek oluyor. Ama bundan sonra ben 2010'dan bu yana kadar sertifika ücreti biz bireysel olarak ödüyorduk. Ama bu süreçten sonra çok ciddi bir para ve anlamsız bir şey olduğunu kanaat aldım. Güven üzerinde yürümek istiyorum. Hani mesela bir arkadaşım ürün benden aldı. Ürünleri kendi analiz yaptırabilir. Güveni yani güvenmiyorsa. O güveni Biz insanların güvenini kazanırsak ve gelip ürünü olduğu yerde, yani yerinde görebilirler. Kim almak, tüketmek istiyorsa. Fakat herkes şunu diyor, işte sen kazanamıyorsun zehir kullanma, yani gübreyi kullanmadığın için. Bu kötü bir algı. Bu algıyı biz aşamazsak hiçbir yere varamayız. Çünkü bizim büyük babalarımızın zamanında gübre mi vardı, zehir mi vardı, kimyasal mı vardı? Kim tanıyordu? Ben yaklaşık 5 yıldan bu yana kadar ürettiğim ürünlerin otundan, bakın şu ot var ya, bu inanılmaz bir gübreye dönüşüyor. Zehirsiz bir şekilde sen bunu birkaç ürünle karıştırıp geri verdiğin zaman çok güzel besliyor. Ben hem işte organik atıklardan, işte ısırgan otundan farklı farklı şeyleri deneyerek çok şükür kendi ürettiğim ürünlerin ihtiyacını karşılayabilecek duruma geldim. Değerli arkadaşlarım, biz üretim yaparken hiçbir şekilde kimyasalı kullanmadık, ilaçlama yapmadık. Pestisit kalıntısının çıkmasını istemiyoruz. Çünkü bu bir zehirdir. Kim ne dese desin bizim algımızı bozamazlar. Çünkü biz ne yazık ki önümüzdeki süreçte herkes insanoğlu şunun bilincinde varacak ama ne yazık ki çok geç kalınacak. Zehir, pestisit kalıntıları insanlara kanser olarak dönüyor arkadaşlar. Ama ne yazık ki biz bazı üreticiler rekorte peşinde düşüyorlar. Lütfen bakın, 1 kilogramın doğal ürünün hiçbir kimyasala tabi olmayan ürünün 10 kilo ürüne eşdeğerdir kimyasalı olan ürünlerin. O kadar arada uçurum kadar fark var. Hani bazen evet bazı insanların hoşuna gitmiyor bizim yaptığımız iş. Çünkü herkes şunu istiyor. Biz çok kimyasal satalım, zehir satalım, insanların algısı bozulmasın. Ve maalesef bizim insanlarımızı kandırıyorlar bu durumda. Ben çok üzülüyorum. Eğer ben bunu başarmışsam ve 2010'dan bu yana kadar kesinlikle hiçbir şekilde zehiri, kimyasalı, ilaçlamayı yapmamışım, yapmayacağım da. Ve arkamda görmüş olduğunuz ekibim böyle hani bizim sadece şöyle bir sorunumuz doğal olduğu için otlarımız coşuyor. Otları ayıklamakta biz zorlanıyoruz. Girdi maliyetimiz evet az, çünkü neden? Biz işte vitamini, işte gübreyi biz kendi çabamızla hani yavaş yavaş deneyerek her şey aşılır, yapılır, başarılır bence. Hemen her şey birden olmaz. Yani organik üretim, doğal üretim demek bir süreci atlatmak demek. Bir zamana ihtiyacınız var ve gönül vermek. Ve bu üretim tarzı senden sadakat ister. Sen kendi evladına ne kadar emek ediyorsan aynı şekilde bu üretim tarzı senden bunu ister.
Fakat işte dediğim gibi bizi zorlayan sadece işçilik. İşçi bizim maliyetimizi yükseltiyor. Çünkü biz traktörü de tercih etmiyoruz açıkçası, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü o da bir şey veriyor, hani mazotlardan çıkan öksüz gazından bitki de zarar görür. Benim amacım benim bütün köyümü bir proje kapsamında organiğe dönüştürebilmek, yani doğal tarım diyelim. Çünkü bu ekonomik krizde sertifika <laughs> ücreti inanılmaz yüksek oldu. O yüzden biz sertifikayı eleyeceğiz ama bizim yürüdüğümüz yoldan asla vazgeçmeyeceğiz. 6 Şubat tarihi bizi çok şey anlatıyor. Ben üreticiyim. Depremden sonra bütün altyapı, marketler zinciri, zincir tedariği hepsi kırıldı. Ürettiğim ürünleri satamadım, depolamışım. Depoladığım yer dolu olduğundan dolayı da hasadı yapamıyorum. Ve ürettiğim ürünleri de pazarlamakta ciddi bir sıkıntı yaşadık. Çünkü hayat durdu, bir nevi hayat durdu. Maalesef <clears throat> dışarıdan sorduğun zaman arıyorlar arkadaşlarımız, tanıdıklarımız, kişiler geçmiş olsun için arıyorlar ve öyle sorularla geliyorlar ki tahmin bile edemezsiniz. Hatay'da hiçbir şey olmamış gibi algı yaratılmış. İşte her şey güllük gülistanlık olduğunu anlatılmış. Ama gerçeklerde ne yazık ki keşke gerçeklerde de öyle olabilseydi keşke. Keşke sevdiklerimiz ölmeseydi. Keşke kaybımız olmasaydı. Keşke biz insanlar elimizden bir şey gelseydi de yapabilseydik. Keşke bir benzin istasyonu olsaydı benim köyümde. Yüzlerce, binlerce belki kişiyi kurtarabilirdik. Keşkelerle olmayacak bir şey olduğundan dolayı canımız acıyor bazen. Çok canımız acıyor. Destek olmadı, yardım gelmedi ve biz burada üretimi sürdüremedik açıkçası. Çünkü ben sağlıklı düşünemedim. Benim köy halkım dışarıya çıkmak istemediler. Sanki dışarıya çıkacağımız zaman kıyamet kopacakmış gibi, ölecekmiş gibi bir algı oldu insanlarda. O süreci aşmak bayağı zamanımızı aldı. Ama hayat devam ediyorsa ve eğer bu depremden biz kurtulduysak, ben şunun inancındayım, şuna inanıyorum. Biz kalanlar bir görev için kaldık.
Ve o görevi en iyi şekilde yürütmemiz gerektiğini bilincine vardım. Çünkü kurban olduğum bizi yaratan Allah isteseydi bu depremde hepimizi, bütün insanlığı yok ederdi. Ha, inanın ki hayatımda bu yaşıma kadar geldim. Hayatımda ilk defa 6 Şubat'tan sonra insan olduğum için kendimden utandım. Aciz kalmak nedir? Sadece yaşayan bilir. Bir insanın karşında can çekişip ve sen sadece izlemek zorunda kaldığını görmek çok kötü bir şey. O yüzden biz pes etmeyeceğiz. Biz küllerimizden doğup daha güçlü kendimizi dünyaya ispatlayacağız. Biz üretimde güçlü olursak, bakın şu da bir gerçek arkadaşlar. Her şeyin son kullanma tarihi geçebilir. Her şeyden vazgeçilebilir. Ama gıda söz konusuysa insanlarımız bunu en iyi pandemide gördüler. Üretimin ne kadar önemli olduğunu bir daha kendini ispatladı. Biz Allah'ın izniyle kendi kendimize yetecek duruma geleceğiz. Ha, bu kolay mı olacak değil. Ama mücadeleden vazgeçmememiz lazım. Benim gibi düşünen, benimle tanışmak isteyen, benim yaptığım işi yapmak isteyen arkadaşlarımı lütfen sesimi duyun, sesim olun, buyurun gelin. Birlikte biz güçlenelim, birlikte üretelim. Burada üretim yapabilecek durumda olmayan çok değerli insanlarımız olduğunu da biliyorum. Burada kırsalda bu kadar mücadele veren kadınların sesi olur. Kaliteli ürünleri satın alıp hem kendi sağlığınızı önemseyip, iyileştirip aynı zamanda da kırsaldaki kadınlara, üretim yapan kadınlara da destek olursunuz. Ben Buğday Derneği'nin projesiyle tanıştığım zaman kendimi daha çok şanslı hissettim. Çünkü ben şundan çok korkuyordum. Tek başıma mı savaş veriyorum acaba? Hep kendimi bu soruyu sordum. Buğday Derneği ile tanıştıktan sonra öyle bir şey olmadığını, bizim sayımız daha geniş, çok güzel arkadaşlar edindim. Zehirsizin ne kadar önemli olduğunu hem değerli proje yürüten arkadaşlarımız olsun, hem de oradaki kişilere Bu bilgileri aktarmak, bilgi paylaşımı yapmak benim çok hoşuma gitti. Biz zehirsiz bir dünya istediğimiz için bu tür projeler bizim işimize yarıyor. Birbirimizi tanıyoruz. İşte daha sonra ne yapabiliriz? Ürettiğimiz ürünleri nasıl daha iyi ağlara, pazarlara taşıyabiliriz? Bu konular için bize çok iyi bir destek olacak ve rehberlik yapabileceğini düşünerek çok mutlu oldum açıkçası. Ben bilmiyorum, hani keşke herkes benim kadar inatçı ve istikrarlı bir yolda yürüyebilse. Durumumuz farklı olur. Ürettiğimiz ürünleri kendi sağlığını önemseyen herkese, her bireye hitap edebilecek ürünlerdir. Özellikle yeni nesile. Yeni neslin bizim ürettiğimiz ürünlerin tatmasını, görmesini ve biz hangi emeklerle bu üretimi yaptığımızı görmelerini istiyoruz. Biz çok fazla hani kişi sayısına fazla olduğumuz zaman daha çok sesimizi duyurabileceğimize inanıyorum. Biz şunu diyebilirim, biz altını üretmeye başardık açıkçası. Bu kadar ciddi bir üretim, biz üretim yaparken de şey önemsiyoruz, atalık tohumunu önemsiyoruz. Atalarımızın yürüdüğü yolu da temsil etmek için de elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Benim 6 tane çocuğum var. Çocuklarımın arasında ikişer yıl var. Ben çocuklarımı da bu işi öğretmeye hedefleyen biriyim. Çünkü Münevver hep genç kalmayabilir. Sizin Buğday Derneğimizin genç kadrosuna ben buradan çok çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir projeye imza atacaklar. Bizim hedefimiz buradaki ürettiğimiz kaliteli ürünleri işleyip paketlemek ve pazarlamak konusunda bize destek olunursa çok minnettar kalırız. Ve dünyadan istediğimiz, lütfen zehirsizi önemseyin. Sizin sağlığınız söz konusu. Bakın, para birimi kazanılarak elde edilen bir şeydir. Ama sağlık giderse hiçbir para o sağlığı geri getirmeye gücü yetmez. Sağlığını önemseyen herkese zehirsiz gıdayı tüketmesine davet ediyorum. Ve buradan bütün Buğday Derneği çalışan ekiplerine teşekkürlerimi sunuyorum.